İstanbul muhabbesleri. Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif. uçuyor sanki. <laughs> Uçmaktan farkı yok denilebilir. Olamaz ayağımı burktum. İyi misin Elif? Biraz dinlensen iyi olur. Biraz dinlenirsem geçer. Evet şimdi kim bilmek ister? Ben ben ben. <laughs> Mehmet günlerdir bugünü bekliyormuş. Günlerdir mi? Yıllardır Ali yıllardır. Küçüklüğümden beri hep uçmak istemişimdir. Bu uçmak gibi değil mi? <laughs> o zaman şimdi bir kuş gibi hissetmenin tam zamanı. <laughs> Mehmet! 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 Mehmet, Mehmet, Mehmet. <gülüyor> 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 <Ne>? <gülüyor> hey! Sizi göremiyorum! <laughs> you <laughs> Benim böyle şeylerde biraz midem bulanıyor da. Ee, şey, çok mu yükseğe çıkıyorsun Ali? Aman Ali, en fazla ne kadar yükseğe çıkabilirsin ki? İplere tutunacaksın zaten. Çok eğlenceli Ali. Sen de göreceksin. Tamam, yapacağım. O zaman en yükseğe zıplayan kazanır. <laughs> ha? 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 Yardım edeyim mi Ali? <laughs> Sizi böyle keyifli görmek ne güzel çocuklar. Neden topallıyorsun Elif? Bir şey mi oldu? Merhaba Koca Çınar. Yanımda zıp zıp getirdim. Hepimiz onunla oynadık. Koş gibi koştuk. Sadece ben havadayken biraz hareketlenmiş olabilirim. İnerken ayağımı burktum. Biraz daha dikkatli olmalısın Elif. Neyse ki ciddi görünmüyor. Bir iki güne geçer. <laughs> Ali'yi görmen lazımdı. Zıp zıptan inince senin yanına hepimizden önce o geldi. Onunla ilgisi yok bir kere. Görev beklemez koşarak geldim. <laughs> Görev demişken Gürgen bugün neyin peşinde kocaçına? Her zamanki Gürgen işte. Çevik. Bayar patron. Çekiç. <laughs> şurayı da şöyle yaparsak. Geriye sadece boyaması kalır. Hatran, <laughs> ne yapacağını söylemeyecek misin? Meraktan çatlayacağım artık. icada da benzemiyor. Öğreneceksin Azmi, sabırlı al. Mutlak zaferi de hazır al. Git el fırçasını getir de üzerindeki tozları alıp muhteşem planımı anlatayım. <laughs> Getirdim patron. <laughs> bu Nazmi getire getire tuvalet fırçasını mı getirdin sana el fırçası dedim el Bu da elle tutuluyor patla hem meraklanma sadece bir kere kullanıldı yeni <laughs> aldım ben onu Ne bir de kullanıldı mı bu sen bitti Nazmi <laughs> çabuk buraya gel <laughs> Çok yakıştınız Azmi. Artık hangisi el fırçası, hangisi tuvalet fırçası öğrenmişsindir, değil mi? Öğrendim patron. Belki de şu dört ufaklık yerine seni kafeste miydin? Az kalsın şah zarar veriyordun. Ne kafesi patron? Arkanda duruyor ya Azmi. <laughs> Bu nasıl kafes patron? Bununla nasıl muhafızları yakalayacaksın ki? <laughs> Orasını göreceksin. <laughs> Planını bari şimdi anlat patron. <laughs> Bu tura bizim zaferimiz olacak. Artık güç tamamen bizde olacak. Anladım. Yazı tura yaptın, sonra tura çektin. <laughs> Ama bunun güçle ne ilgisi var ki patron? Tura değil, tura, tura! Ne ilgisi mi var? <laughs> Şu ilgisi varmış Azmi, ben ne geçenlerde öğrendim. <laughs> saat kuleleri ülkemize 1600'lü yıllarda girmiştir. 1900'lü yıllardaysa daha çok saat kuleleri yapılmaya başlanmıştır. Padişahlar ve devlet yöneticileri güçlerini göstermek için saat kuleleri yaptırmışlardır. Peki içinizde saat kulesi gören var mı? Ben gördüm, ben gördüm! <laughs> Söyle bakalım Gürgen nerede gördün? Dolma bahçede gördüm öğretmenim. Hmm, demek Dolma bahçe saat kulesini gördün. 19. yüzyıldan beri varlığını koruyan bir yapıtımızdır. Peki kimin yaptırdığını biliyor musun Gürgen? Ben biliyorum. Dolma bahçe saat kulesi ikinci Abdülhamit tarafından yaptırılmıştır öğretmenim. Aferin Hasan doğru. Hmm, tam öğretmenin gözüne giriyordum. Hemen atlamasan olmazdı değil mi? e <laughs> sanki nereden belli ikinci Abdülhamit'in yaptırdığı? Hı? Bunlar hep söylenti. Hayır Gürgen'cim. Dolmabahçe Saat Kulesi'nin üzerinde ikinci Abdülhamit'in Tuğra'sı vardır. Bu da onun yaptırdığının kanıtıdır. Hı. Tuğra da ne? Tuğra, Osmanlı'da padişahların güç ve yetkilerini simgeleyen bir imzadır. Güç ve yetki mi? <laughs> Bu yüzden ben ne kendi Tuğra'mı yaptım Azri? Ne kadar yanlış düşündüğümüze inanabiliyor musun? bu zamana kadar neden başarısız olduğumuzu anladım. Elimizde bir yetki bile yoktu. Ama yetki bizde olursa bizi kim durdurabilir ki? Hiç kimse. Ben de gidip oradaki turayı çıkartıp yerine kendi turamı koyacağım. Artık dolmabahçe bahçe saat kulesi patronunun olacak yani. Ama yeter mi? Yetmez. Başka ne yapacaksın? Tuğram'ı iki kıt arasında gökyüzüne yansıtacağım ki... ...tüm İstanbul üzerindeki hakimiyetimi herkes görsün! Böylelikle tarihi yapılara istediğimi yapabilirim! O dört ufaklıkta hiçbir şey yapamaz! <laughs> Patran sen gerçek bir dahisin! <laughs> ee benim görevim ne patron? Senin işin bununla, <laughs> ayrıntılarını yolda anlatırım artık işe koyulma zamanı hadi! <laughs> çeteki Saat kulesini Biraz değiştirip Kendi turamı koyup İstanbul'a hükmedeceğim Atran ne alırsın Pardon görsün İstanbul kimmiş Patron dalgalansın tu Bak şu numarama iyi bak eli bağlanmış, bağlanmış muhafızlar evden çok uzak Yazı tura mı atsak yoksa çöp mü çektirsek Boğazın kenarına tur adamı dikmesek tak numarama iyi bak muhafızlar evden çok uzak yoksa çöp mü çektirsek kenarına adamı iyi bak olsa evden çok uzağa Yazık duramı atsak Yoksa çöp mü çektirsek Boğazın kenarına Burada mı dikmesek Dolmabahçe saat kulesini korumalısınız çocuklar. Sen hiç merak etme koca çınar. Üzgünüm Elif ama sen eve gidip dinlenmelisin. Eğer bugün eve gidip bileğini dinlendirmezsen bu birkaç görevde bulunamamana sebep olabilir. Koca Çınar haklı Elif. Daha iyi olabilmen için dinlenmen gerekiyor. Gürgen'i merak etme biz hallederiz. Sen bir an önce bileğini iyileştir. Sanırım başka çarem yok. Saat Kulesi hakkında bilgi edinmeyi unutmayın. Gürgen'in ne yapacağı hiç belli olmaz. Haklısın Elif. Bahçe Saat Kulesi Bezmi Alem Valide Sultan Camii ile Bahçe Sarayı'nın saltanat kapısı arasında yer alır. 1890 1895 yılları arasında Sultan II. Abdülhamit tarafından Mimar Serkis Balyan'a yaptırılmıştır. Hmm. Edindiğim bilgilere göre 27 metre yüksekliğe sahip olan yapıt 4 katlı olarak inşa edilmiş. Mimarisi yükseldikçe daralan bir yapıya sahiptir. Ayrıca üzerinde 2. Abdülhamit'in turasını bulunduruyormuş. Ve kulenin saatleri hala çalışır durumdaymış. Bilgenin amacı saatleri bozmak olamaz değil mi? Sanmıyorum. Başka bir amacı olmalı. Gidip öğrenmelisiniz çocuklar. Görüşürüz, Görüşürüz kocanınlar. Kocanınlar. Dikkatli olun çocuklar. Gürgen ve Azmi hala gelmemiş. Önceden gelmemiz iyi oldu. Atra. Ha? Bu sefer kesinlikle bu işi başaracağız. Bizi kimse durduramaz. Gelmişler bile. Azmine sesi bu. Ses kulenin önünden geliyor. Koşun. Onları hemen durdurmalıyız. <laughs> bu da ne böyle? Hı? Gürgen ve Azmi nerede? <laughs> <Ha! Eee! gülüyor> ne? <laughs> ne aldı? Yoksa birini mi arıyordunuz? Çabuk bırak bizi Gürgen. Saat kulesine zarar veremezsin. Aslında bal gibi de veririm. Ama korkmayın. Bu sefer amacım zarar vermek değil. Sadece birkaç değişiklik yapacağım. <laughs> ne değişikliği? Alt tarafı kulenin tepesine kendi tuğrağımı yerleştireceğim. Bunu yapamazsın. Yaparım. Tarihi yapıtlar benim olacak. ...ve siz de bana karışamayacaksınız. Belki de bu zamana kadar işlerime karışmasaydınız... ...böyle bir şey yapmayacaktım. Şimdi izin verirseniz işime devam edeyim. Bir dakika! Şu sizin sinir bozucu arkadaşınız nerede? Sinir bozucu değil, onun adı Elif. Biraz rahatsız, evde yatıyor. Asıl Azmi nerede? Hadi ama Hı. patron, aç oldum burada. Turan'ın gökyüzüne yansıt da ben de bir an önce yanına geleyim. Turan'ı gökyüzüne mi yansıtacaksın? Ne sandın Mehmet? Gücümü ve etkimi herkese göstereceğim. Sonra tarih dersine önüme çıkacak tarih yapıtların hiçbiri kalmayacak. Ve ben astronot olacağım. <laughs> Siz de amma şanslı çocuklarsınız ha. ...gösteriyi en önden izleyeceksiniz. <laughs> Bu sefer gerçekten tuzağa düştük galiba. Elimizden hiçbir ha? şey gelmiyor. Şuradaki elif değil mi? Keşke burada olsaydı <laughs> ama orada kimse yok Ali. Artık bitti. Buraya kadar. Hadi başlayalım. <gülüyor> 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 Bu su da çıktı? Hayır! Yine mi sen? Bana sinir bozucu derken aklın Gürgen. gel. ...anında geldin Elif. Gelmeseydin kim bilir neler olacaktı. <laughs> Gürgen'i nasıl durdurdun? Ayağın burkulmuştu. Annem masaj yapınca geçti. Benim de evde yatmaya gönlüm razı olmadı. Önce zıp zıp alıp saat kulesine geldim. Gerisi de bildiğiniz gibi. Size Elif'i gördüğümü söylemiştim. Çok teşekkür ederiz Elif. Hem bizi hem de tarihi bir eseri kurtardın. Ne? ne? Siz de aynını yapardınız. <laughs> Bakın Gürgen uyanıyor. Hazır ne? mısın Mehmet? <laughs> Hazırım. Aman anne... Ne yapıyorsunuz? Seni Azmi'nin yanına yolluyoruz. Fazla uzak kaldınız. Bırakın beni. Tam da başarıyordum. Bırakın. Güle güle Gürgen. Oyunu Gürgen kazanacak arkadaşlar. Ne? Ne oyunu? En yükseğe uçma oyunu. <laughs> Hayır. Hayır. Hayır.